Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle benim kanalımı ilk kurduğumda yapmış olduğum ve çok sevdiğim armut domates turşusunu yapacağız. Bu turşu benim ilk tarifimdi. Ben çok severim. Çok lezzetli bulurum. O yüzden bu turşuyu 2024 yılında tekrar çekmek istedim. Şimdi hemen ne yaptığımı gösteriyorum size. Armut domateslerimi şöyle şişman yerlerinden çizikler attım. Ben tüm domateslerimi çizdim. Bu şekilde. Turşu çekimlerini kanalıma yüklüyorum. Çünkü yeni gelinler var aramızda. Yeni gelinler veya üniversiteye gidenler veya turşu kurmak isteyenler olabilir. Onlar izlesinler diye. Hemen şöyle 1 kiloluk bir kavanoz. İçerisine nohut mayalandırması için şöyle bir miktar. Daha sonra üzerine limon tuzu da kullanabilirsiniz. Ben limonun aromatikliğini seviyorum. Hemen bir tane limon. Sonrasında domateslerimi ekliyorum. Bütün marketlerde, pazarda, her yerde bulabilirsiniz armut domatesleri. Çok zevkli, böyle kısırın yanına falan muazzam yakışan bir turşu. Şöyle ittiriyorum. Hemen tekrar bir tane daha limon parçası. Azıcık daha tut. Sonra tekrar devam ediyorum. Bu şekilde ekledim. Sonra altına ben kaya tuzu kullanıyorum. Sizlerin de hemen ölçü vereyim. Bir yemek kaşığı kadar, şöyle dolu bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu ekliyorum. Daha sonrasında şeker ekliyorum. Gene bir yemek kaşığı kadar. Sonrasında ben yarısına kadar sıcak su koyacağım. Diğer yarısına kadar da sirke koyacağım. Şöyle sirkemi ekledim. Gördüm, yarılandı. Şöyle. Hemen üzerine sıcak suyumu ekliyorum. Suyun sıcak olması önemli bir püf nokta. Şöyle ekledim. Hemen bir dilim daha limonumu ekliyorum ve ağzını yeni bir kapakla kapatıyorum. 2 ileri bir geri. Sonrasında aşağı yukarı ve turşumu sabaha kadar bu şekilde bırakacağım. Kanalı takip etmeyi, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.